Herkese merhaba. Ali'den herkese merhaba. Birkaç dakika gecikmeli olarak saatlerimiz 20.34 itibariyle bu Pari Passu TV ekranlarında canlı yayınlanan Burnumda İs Var özel programı şu an başladı. Konumuz kripto para borsaları ama bunun öncesinde bugün hayatını kaybeden maalesef bir şehidimiz var. Bu haberi özellikle vurgulamak istiyorum çünkü biliyorsunuz operasyonlar devam ediyor ve bizim canımız yanıyor bu tarz haberleri aldığımızda. Allah'tan rahmet diliyoruz şehidimize. Umarım bir daha böyle bir acı da yaşanmaz ayrıca ülke olarak yaşamayız. Bunun yanında bu kripto para borsalarına gelirsek biliyorsunuz olay bayağı ilerledi. Bununla ilgili Bakan Bey de bir açıklama yaptı. Uzman görüşü alacağız hızlıca.
Estağfurullah. Yani şöyle, hoş bulduk.
Özer hoş geldin.
Merhaba, nasılsın?
Merhaba. Teşekkürler. Seni sormalı.
Teşekkür ediyorum. Ben deyim. Şimdi ben hemen konuya gireyim.
Tamam.
Çünkü enteresan bir konu. Bugün herhalde Süleyman Soylu çok güzel bir açıklama yaptı. Çok da doğru bir açıklama yaptı. Tutarla alakalı. Yani
Evet, evet.
uzun zamandır 2 milyar dolar diye ben ilk duyduğumdan beri güldüğüm bir tutar konuşuluyor. Yani 2 milyar dolar zaten adam da böyle bir para olsa gitmez zaten. Yani hani <laughs> mantıklı bir açıklaması yok. Yani 2 milyar dolar nedir? Yani ya matematik bilmiyor insanımız <laughs> yani ya da bilmiyorum neyse. Çok ayakları yere basan bir rakam. Ben başından beri 50 milyonla 150 milyon dolar arasında olabileceğini düşünüyordum bu tutarın. Geniş bir aralık ama 2 milyar dolara göre değil tabii ki. O bakan da zaten işte 108 milyon dolar gibi bir kayıp paradan bahsetti. 30 milyon TL gibi paraya el konulmuştu zaten.
Hı-hı.
Belki biraz daha fazla olabilir çünkü tüm paraları takip etmek çok zor. İşte orada arada bir 20-30 milyonluk bir fark olsa taş çatlasın yine 150 milyon dolar gibi bir rakam olacak. Bu rakam az bir rakam değil. Tabii ki birçok can yaktı. Yani rakamın söylenenden düşük olması olayın büyük bir dolandırıcılık olmadığı anlamına gelmiyor. Ama burada şunları söylemek istiyorum. Bu şimdi maalesef bizim insanımızın, yani sadece bizim insanımızın değil, tüm dünyada bu durum böyle, anlamadığı bir konu var. Yani çok basit bir kural var aslında. Yani bedava peynir sadece fare kapanında olur.
Doğru.
Yani bunun yani bir şeyi yok. Bir excuse, bir ayrı bir metodu, ayrı bir herhangi bir opsiyonu yok.
Hı-hı.
Yani bu sadece bu kural bu. Yani insan bir yatırım yaparken şuna dikkat etmesi lazım. Her zaman bunun ne olduğu önemli değil.
Bir şey size bedava veriliyorsa ürün sizsinizdir. Yani burada işte bu örnekte direkt olarak paralar tokatlandı. İşte başka bir çiftlik bank örneğinde yine insanlar dolandırıldı. İşte ne bileyim Facebook'ta bedava size bir şey kullandırıyor adam. Çünkü sizin üzerinizden reklam satıyor, para kazanıyor. Yani şunu anlamak lazım. Bir şey bedava olamaz arkadaşlar. Yani günün sonunda her şeyin bir maliyeti var. Yani biz bugün bu yayını yapıyoruz. Bu Zoom'u, biz Zoom'u bedava kullanıyoruz mesela. Biz Zoom'u aslında bedava kullanmıyoruz. İçeride verimiz var. Adam verimizi işliyor. Biraz para verirsek verimizi işlemeden bunu bize satıyor.
Tabii.
Yani bu kadar basit. YouTube'dayız mesela. YouTube'u bedava kullanıyoruz. Bedava mı kullanıyoruz? Hayır abi. Adam bizim içeriğimizle para kazanıyor. O paranın da bir kısmını yine işte bize, yayıncılara veriyor. Yani hayat bu kadar basit.
Tabii baktığında
Yani hayat bu kadar basit. Şimdi bunu mesela ben size şeyle alakalı, Thodex'le alakalı bir şey söyleyeyim.
evet.
Ben hiç hayatımda Thodex'e para yatırmadım. Yatırmam da zaten. Şöyle bir şey düşünün. Amerikan doları ne kadar? İşte bugün 8,5 TL değil mi, örnek olarak söyleyeyim. Ben size desem ki kardeşim gel ben sana Amerikan dolarını 1 TL'ye veriyorum.
Yani. Hı hı.
Dersin ki ya bırak Allah aşkına.
Üzerine de 100 dolar benden olsun mesela, değil mi?
Aynı zamanda da diyorum bu parayı getirin bana.
Hadi kaldıraç yap, 500 dolar yaptım paranı falan.
100 dolar 500 dolar veriyorum ben sana. Şimdi yani, güler geçersin yani.
Evet, evet.
Şimdi bu adam bunu yaptı ve insanlar para koydu bu borsaya. Şimdi bu tabii şu aynı zamanda hani mağdurun üzerine gitmek istemiyorum ama bu biraz da tabii şark kurnazlığı tabii yani hani bedava para alıyor adam yani şimdi onun peşinde.
Mesela.
Şimdi tabii dolayısıyla bunun dolandırıcılık olduğu hep belliydi. İnsanlar yani aklı başında insanlar sürekli insanları uyardı. Bakın işte lüks arabalar, güzel kızlar, bedava para bunlar bir şeyi saklıyor olabilir.
Hı hı.
Bunlar hep konuşuldu ama maalesef tabii ki kimse duymak istemedi bunları. Çünkü duymak hoşlarına gitmiyor insanların. Bunu tabii işin diğer bir boyutu var, acı bir tarafı var. Bunu kripto piyasalara bağlayan bir grup var. Burada mesela çok güzel bir şey okudum geçen. Çok hoşuma gitti, onu sizle de paylaşayım. Yani Thodex'in Bitcoin'le bağlantısı Çiftlik Bank'ın inekle bağlantısı kadar.
Hı hı. <chuckles>
Yani adam dolandırıcı abi. Bunun şeyi yok. Yani neyle dolandırdığı
Tabii bu Forex piyasası da olabilirdi. Yani şu an para piyasası.
her şey olabilirdi yani. Türk lirası da olabilirdi. Yani şimdi Türk lirasıyla dolandırınca bir sürü insan Türk lirasıyla insanları dolandırıyor.
Doğru.
Arıyorlar, savcılıktan arıyor diyor. Adam götürüyor, para yatırıyor adama.
Ya çöpün kenarına bırakıyorsun.
Şimdi Türk lirasının, tabii Türk lirasının bunda kabahati ne abi? Yok. Bunda da aynı şey var. Adam dolandırıcı ama bunun kripto borsayla bir alakası yok veya kripto paralarla bir alakası yok. Yani ben bunu aslında bu konuyu konuşmak bile çok istemiyordum. Biliyorsun sana da söyledim aslında bunu ama
Bir de evet, şuna ne diyeceksin?
yani
Bu Thodex sözünü kestim ama şimdi merak ettiğim bir konu var.
Thodex
Thodex. Onun sonrasında birkaç firma daha çıktı aslında. Yani yaklaşık 4 firmadan falan bahsediliyor.
4'ten fazladır şimdi. Bu, abi iddia bayisi adam şey açmış, borsa açmış. Yani şimdi Şöyle bir durum var burada.
Hı hı.
Şimdi tabii ki bir yasal boşluk var. Regülasyon olmalı zaten. Yani bu sadece bu konuda değil, her konuda regülasyonlar olur. Olmalı da, olacaktır da zaten. Bunlar üst üste gelmesi zaten bunun şeyi. Şimdi bu diğer borsalar, şimdi hepsi dolandırıcıdır demiyorum. Diğerlerini bilmiyorum. Durumunu özelinde incelemedim. Thodex'i bildiğimiz için konuşuyoruz. Şimdi kapanan borsalar çok tabii küçük borsalar. Yani kimsenin adını bile duymadığı firmalar. Bunlar hani kim para yatırıyordu onu da bilmiyorum ama
Var mıdır onlarda da 100-150 falan gibi rakam?
ya 150 milyon dolar nerede?
Yoktur değil mi? <laughs> Nerede bu 128 diye gireceksin sandım ya ama.
Yok. <laughs> Aynen. Yani yok yok öyle bir şey. Yani şöyle bu tabii kapanan olacak. Bu arada bir sürü işletme batabilir yani. Hani işletmedir bunlar da. Şimdi Thodex şuna neden oldu. Thodex yüzünden tabii ki Türk kullanıcı global borsalara yöneldi. Ha bu arada global borsaların güvenilirliği de tartışılır. Yani global borsalar çok güvenilir diye bir şey yok. Onlar da hemen hemen aynı standartta. Farklı merkezlerdeki borsalar, merkeziyetsiz borsalar da var ama o ayrı bir konu. Onu Türk kullanıcı, yani herkesin çok kolay ulaşabileceği borsalar değil bunlar. Çünkü bizim para yatırmak zorunda olduğumuz bir durum var. Ve biz işte atıyorum PayPal'e bile ulaşamıyoruz. Bırak ki hani yani Türkiye'den bakınca konu biraz zor gerçekten.
Tabii canım.
Dolayısıyla yani o kaçan kullanıcıdan sebep küçük borsalar batıyor tabii ki normal. Ama şurada genel bir sıkıntı var. Yani şimdi o küçük borsalarda da var bu sıkıntı. İşte regülasyon bu yüzden önemli. Şimdi bakın ben senden, senden, senden para topladım. Borsa yaptım. Bu borsayla size Bitcoin verdim. İşte Ethereum verdim. Neyse artık işte başka bir şeyler de var. Dolar, işte yani Tether verdim. İşte Ripple verdim. Her neyse sattığım malı verdim. Şimdi buradaki konu şu. Ben sizden aldığım Türk lirasıyla gidip dışarıda başka bir iş yapmamalıyım. Gidip jip almamalıyım. Gidip işte ne bileyim ev almamalıyım. Yani şimdi adam iddia bayi bilmem nerede Muğla'da, Bodrum'da villada yaşıyor. Şimdi bu villanın parasını sen ödüyorsun.
Yazlık mazlık. Tabii canım.
Yani anladın mı? Çünkü şimdi burada şöyle bakıyor adam olaya. Herkes aynı anda parasını istemez diyor. Şimdi anladınız mı? Şimdi sorun burada zaten. Şimdi herkes aynı anda parasını isteyebilir. Niye isteyemez? Bak işte istedi. Yani burada batıyorlar zaten. Sıkıntı burada. Yani çünkü öyle bir likiditesi yok adamın. Öyle bir şey tutmuyor elinde. O parayı yiyor. Aslında yapmaması lazım bunu.
Yatırımları yanlış o zaman bu adamın. Yani nihayetinde
Yatırım falan yapmıyor adam. Eziyor parayı. Kalanını dağıtıyor işte. Para isteyene veriyor. Öbürü para getirince onu yerine koyuyor. Yani bilmiyor çünkü işi. Yani zaten bilen borsalar batmıyor bu arada. Çünkü bilen borsa o parayı alıp zaten dışarıda yemiyor.
var var evet. Güçlü borsalar var.
Yani bir sürü var tabii ki. Yani şimdi batan 5 tane firma. Türkiye'de var 60-70 tane borsa. Bunların hepsi ayakta şu an. Yani bir sürüsü ayakta.
Hadi batsın o batsın diyelim.
Şimdi tabii
Yani zaten en fazlası 150 milyon dolarsa bunun. Normal baktığımızda batık piyasayı 200 milyon gibi bir rakam üzerine konuşuyoruz.
bile yoktur yani.
Değil mi?
Yani şimdi o batan borsa 1 milyon 2 milyonluk borsalar. Yine birilerinin parası. Tabii ki yine çok üzücü bir konu bu ama Yani günün sonunda bu olacak. Yani o yüzden paranı yatırırken paranı yatırdığın yere yani bunu şöyle düşünün. Yani bu şimdi bir bankaya da para yatırdığınızda bir risk alıyorsunuz. O bankaya güveniyorsunuz ki o bankaya o parayı yatırıyorsunuz. Yani bunu her zaman göz önünde bulundurmanız gerek. Bundan asla şey yapmayın. Ya parayı bir de bu arada zaten bu iş böyle de yapılmaz. Yani bizim mesela işte otomasyon sistemimiz var ya, biliyorsun işte bu bizimki de bir parayla oynuyor.
Hı hı.
Bizimki direkt olarak parayla oynuyor. Yani işi bu zaten. Ama paranın tamamıyla oynamıyor. Paranın oynamadığı kısmını sürekli olarak soğuk cüzdana çekiyor. Çünkü zaten bu iş böyle yapılır.
Ama bak bu bir bu bir avantaj. Çünkü paranın hangi varlıklarda olduğunu bilirsin. Yani tutup bir borsa bedeliyle %30'una dolar aldın, %20'sini repo yaptın, %50'sini hisse senetlerine değerlendiriyorsun falan filan, bir sürü endeks var. Ama bunları yapıyorsa zaten bu iyi bir şey. Ama dediğin gibi bunları jipe kata yatırıyorsak <laughs> o noktada dediğin gibi patlıyordur.
Tabii. Ya zaten işte orada sıkıntı var.
Şu an çok net yani.
Yani işte adam ya buradaki konu şu.
Evet.
Bu compliance, yani bu etik dışı bir davranış. Yani ben şimdi senin paranı aldım, cebime koydum. Basit, basit düşünelim yani.
Hı hı.
Sen bir şekilde bana dedin ki ya git Özer bana bir yoğurt al gel dedim. Tamam mı? Verdin bana 10 lira. Koydum cebime 10 lirayı.
Hı.
Geziyorum.
Gittin üç harflilere, aldın yoğurdu.
Gittim işte gezdim, takıldım falan filan. Bir tane de yoğurt aldım ama senin istediğini de almadım. Ya zaten küçük bir şey aldım falan. Sen o yoğurdu illa ki kendi istediğin yoğurdu istersen ben sana onu veremem. Ama sen dersen ki ya tamam önemli değil.
Tabii.
Şimdilik dursun, sonra yoğurt yerim. İşte haftaya yerim, öbür hafta yerim.
Hı hı.
Veya işte ya gel tamam hani işte şey oldu ne bileyim işte yoğurt çok önemli değil. Ne bulduysan getir derim. Zararımı kabul ederim. O yoğurdu yerim falan ama yani günün sonunda işin şeyine baktığında, işin özüne baktığında mevzu gerçekten paranı doğru yere yatırmak. Buna çok dikkat etmek lazım. Yani bu böyle çok hani şey yapılabilecek bir konu değil. Yani öylesine geçiştirilebilecek bir konu değil yani.
Evet, evet, evet.
Durum bu.
Yani zaten şöyle çiftlik bank olayı geliyor benim de aklıma işte. Sen de zaten örneğini verdin. İnsanlar verdiğin yoğurt örneğini bol bol üfleyerek yiyecekler. Yani artık düşünecekler, bakacaklar şirketin durumu nedir, ne değildir, ne kadar biliyor işi.
Aynen öyle.
Örneğin bak senin otomasyonun kendisi bu iş için çalışan bir otomasyon ama bu adamlardaki durum demek ki çok daha farklıymış.
Aynen öyle. Tabii.
Al kardeşim sana sistem.
Ya konu şu, adamın parası, adama verdiğin paranın ne olacağını biliyor olman lazım. Neyde kullanılacağını biliyor olman lazım. Çok önemli.
Evet, tabii. Adamın tabii amacı farklı olunca da doğal olarak
Yani maalesef, maalesef.
yazık olmuş o zaman. Öyle diyelim.
Maalesef.
Yani geçmiş olsun diyelim.
Aynen öyle.
Daha dikkatli olmaya
Daha dikkatli olurlar bundan sonra. Umarım.
tabii tabii öyle olması gerekiyor.
Umarım. Evet. Soru varsa alayım.
Heyecanla bekliyoruz zaten. Biz de senin gelişmelerini takip ediyorum ben zaten yakından.
Evet, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Bildiğim kadarıyla bir Telegram grubun var. Bir WhatsApp, YouTube kanalın üzerinden dinleyebilir izleyiciler.
Var.
Bir de aynı zamanda Instagram üzerinden yine takip edebilirler.
Evet. Instagram'ıma gelebilirler. Aynen.
özeraksoy.com üzerinden yine bakabilirler.
Evet.
Değerli, kıymetli izleyiciler, lütfen Özer Aksoy YouTube kanalını da takip edin, beğenin. Aynı zamanda Instagram hesabını da takip etmeyi unutmayın.
Sağ olun.
Gerçekten güzel konular oluyor o kanalda.
Çok teşekkür.
Biz de takip ediyoruz. Bu arada teknik masada Gökhan Dağ, ben dönmek istiyorum.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Soru var mıdır?
Yani zaten aslında her şeyi özetlediğimizi düşünüyorum. Yani genel anlamıyla hem konuyu konuştuk hem genel olarak borsaları konuştuk.
Evet.
Yani tüm aslında başlıklara bir değindiğimizi düşünüyorum. Yine soru gelirse YouTube'da bu videonun altına yorum yazarlarsa ben takip ediyorum.
Kesinlikle.
O yorumları cevaplamaya çalışırım. Ya da işte Pari Passu'nun iletişim kanallarına ulaşırlarsa yine ben elimden geldiğince yanıtlamaya çalışırım.
Evet.
Maalesef burada para kaybedenler için adına çok üzgünüm. Gerçekten umarım bundan sonraki yatırım, umarım öncelikle paralarını geri alırlar tabii ki.
Hı hı.
Ve bundan sonraki adımlarını daha dikkatli atarlarsa iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederiz verdiğin kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kıymetli izleyiciler, bugün Teknik Masa'da Gökhan'da, stüdyoda Cavir ve konuğumuz Özer Aksoy'du. Bir Burnumda İs Var özel yayınının daha sonuna geldik. Haftaya görüşmek dileğiyle o zaman. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.